Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim 2'den ben Burak. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyim. Dün 50'yi 120'ye kadar yükseltmiştik. Enfes bir kazanç elde ettik. Bugün yine tekrardan Sweet Bonanza 1000'deyim. 10.000'lik süper spin satın alımla gönder gelsin diyeceğim. Kendime bol şans, sizlere de umarım keyifli, seyir zevki yüksek bir oyun izletmiş olurum. 50.000'lik sağlam, hatta sapa sağlam efsane bir kasayla geldim. Hedefimiz az çok tahmin ediyorsunuzdur. Oynadığım yeri de sizler için, bana bonuslu yerleri soranlar için, sorunsuz yerleri soranlar için yorumlar kısmında sabitliyorum. Bu videoda da oynadığım yeri sizler için açıklamalık bir şekilde parantez içerisinde belirteceğim. Bu arada dostlar çekiliş yapıyorum. Pazar günleri de bu çekilişi açıklıyorum. Çekilişe katılmak için bu videoma yorum atabilirsiniz. Kalpler patladı. 50 çarpan olmasa orada daha yüksek bir çarpan olsa kalplere efsane koyacağız, geçeceğiz. Ama 50 çarpan var olsun. O 50 çarpan da olmayabilirdi. Verdiğimizi geri aldık. Mavi var. Düş. Var mı bir şeyler? Yapmadın. Sonunda bir şeyler yaparsın diye bekledim ama yapmadın, olsun. Tekrardan 10.000'lik süper spin satın alım. Gönder gelsin. Dediğim gibi pazar günkü çekilişe katılmak için bu videoma yorum atabilirsiniz. Çekilişe katılmanın tek şartı videoma yorum atmanız. Ek olarak kanalıma abone olursanız, bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Karamel of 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 of. 300 katı. Ya şu çarpanı büyütsen ya, tekte burada içine koyup geçeceğim ya. Şu çarpanı biraz büyütsen. 5 spin var. Hadi bir combo lazım. Mavi. Patlatmadın. Uzatma gelir mi? Burada uzatma lazım. Atmadın. Çarpan da atmadın. Şimdi geldi uzatma, güzelsin. Uzatma şimdi geldi, güzelsin. Artı 5'i kaptık. Hadi lan. Artı 3, artı 5, artı 3 nereden geldi? 3 tane şeker düştü. Artı 5'i kaptık. 7700 kasa, 8 spin var, oyuna yeni başlamış gibiyiz. Hadi güzel bir combo. 4 spin boş geçtin. Verdiğin uzatmanın herhangi bir anlamı kalmadı ama. 3 spin var. Patlat bir şeyler lan. Bir şeyler düşsün. Güzel. Lan yine uzatma verdin. Çarpan at oğlum. Çarpan at. 3 kez uzattın ya. 3 kez uzattın. Patlatmadın. Patlatacağın yerde patlatmıyorsun.
At buraya da bir uzatma. Çok güzel. Bu sefer 4 şeker geldi. Çarpan atsa içinden geçeceğim ya. 4 şeker artı çarpan. Oyun bitmiyor abi. Oyun bitmiyor. Ama ödeme alamıyoruz. 5 spin var. Patlat artık bir şeyler ödesin ya. Mavi. Büyüt şu çarpanı. Yok abi. 3 spin var. Lan yine uzatma verdi ya. Böyle bir şey görmedim ben daha önce. Böyle bir şey görmedim ben ya. Abo. Oyun bitmiyor abi ama ödeme atmıyor ya. Çıkamayacağız herhalde oyundan. Yani şu an harbiden oyuna yeni başlamış gibi olduk tekrardan. 1000x, 1000 çarpan 50 katına geldi, adamsın. Adamsın. Hiç beklemiyordum. Durdu durdu, uzattı uzattı, 1000x'e attı, adamsın, adamın dibisin lan sen. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir daha mı uzatacaksın? Bir daha mı uzatacaksın? Kafayı yiyeceğim senin yüzünden. Bu kadar uzatılır mı oğlum ya? Oyun bitmedi abi. Kaç spin döndü? Uzattıkça uzattı. Sonunda da 1000 çarpanı 1000x'i affetmedi, yapıştırdı. Bir uzatma daha mı gelecek? Bir uzatma daha mı? Atmadı. Üzüm. Lan 1000x. Aa! 5 katına 1000x yapma be. Yapma be. Yapma be. Yapma aslanım. Yapma aslanım. Ya kaç spin geçti? Kaç tur geçti? Hadi bakayım. Hadi aslanım. Yani böyle daha önce bu kadar uzattığı bir oyuna ben rast gelmedim, denk gelmedim. Acayip iyi bir uzatma yakaladık. Resmen o 2000x'i atana kadar ben sana oyunu uzatacağım dedi. Bizim uğurlu betimiz biliyorsunuz. 10.000'lik süper spin satın alım, 2000'lik satın alma 1000x, 1000x yapma, yapma aslanım be. Üçüncü kez bugün 1000x'i gördük. Bugün üçüncü kez görüyoruz 1000x'i. Mavi, yeşil at, bir şey at, mavi at, orası oynasın ya. Zarar yazdın, ziyan yazdın. Artı 5. Son spinde artı 5. Bugün uzatmalara doyamıyoruz. 50 çarpan, 50 çarpan. Lan erikleri oynardım burada. 2, 4, 6 erikler tekte, üzümler tekte, karpuz tek, her şey tek.
Hadi. Yeşil. Yapmadı, oynamadı. Patlatmadı orayı. Orayı patlatmadı. Şu zararı bir çıkartsan. Zararı çıkartsan iyiydi lan. 92'ye geldi kasa. Tekrardan 10.000'lik gönder gelsin. Süper spinden devam ediyoruz bugün. Açığı yakaladık bence. Buradan zorlamaya devam edebiliriz. 10.000'lik süper spin. Zorlanır. Güzel. Çok güzel. Hadi 7 spin var. Orayı kesmeseydin devam ederdi orası. Karpuz devam yok gibi, muz var. Kitledin orayı. Üzüm. Devamı gelmez. Hadi son 4 spin, aç kendini. Karamel lan. Karamel lan. Uzat. Hiçbir şey atmadın ya. 100 çarpan. İşte bu 1000x dördüncü kez 10 katına ama. Ama 10 katına. 10 katına yakışmadı aslanım. O komboya yakışmadı. 1000x olsun, 92.000'e kadar taşıdık. Bence şansımızı daha fazla zorlamanın anlamı yok. Yapabildiğimiz en iyi şeyi yaptık. Burada videoyu noktalıyorum, sonlandırıyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videoda oynadığım yeri yorumlar kısmında belirtiyorum. Gece 12'de yayınımız var. Yayına davetlisiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.